Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin İletişim ve Algı adlı ünitemizle ilgili bir soru yanıtlayacağız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi dinleme ve anlama becerisine örnek teşkil etmez? Dinleme ve anlama becerisine örnek teşkil etmeyeni bulacağız arkadaşlar. A. İletişim genellikle okuma, yazma, konuşma ve dinleme olmak üzere 4 temel beceriyle gerçekleştirilmektedir. Doğru. Okuma, yazma, konuşma ve dinleme olmak üzere iletişimi gerçekleştiriyoruz temel olarak. Duyma, dinleme eyleminin başlangıç aşamasıdır. Evet, dinleyeceğimiz bir şeyi öncelikle duymamız gerekmektedir. Bu da doğru. Duyma ve dinleme arasında fark bulunmamaktadır. Duyduğumuz her şeyi dinlemiyor olabiliriz. Dinlediğimiz her şeyi ama duymak zorundayız. Dolayısıyla duymak ve dinlemek arasında bir fark bulunmaktadır. Dinlediğimiz şeyleri eğer anlamlı hale getiremiyorsak bu gürültüden ibaret olabiliyor bizim için. Her duyduğumuz şeyi dinlemediğimiz zaman da algılayamayabiliyoruz. Demek ki arada büyük bir fark var arkadaşlar. Dolayısıyla diğer iki şıkkı şimdiden eleyebiliriz ama okuyalım. Dinleme, sözlü ve sözsüz mesajları seçmek, onlarla ilgilenmek, onları anlamlandırmak, hatırlamak ve onlara karşılık vermekten oluşan bir süreçtir. Çok mantıklı. Dinleme süreci motivasyon ve duygulardan etkilenmektedir. Motivasyon ve duygularımıza göre dinlemeyi sürecimize etkilenebiliyoruz. Dolayısıyla burada doğru yanıtımız C şıkkı.